Selam arkadaşlar, ben Ali. Bugün Melek Star hediyelerini açacağım. on beş tane. Dükkanda da iki tane var, onları da açacağım. Bakalım ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi hadi. Gec açıl, gec açıl. Ya gelsene bir şey. Boşuna mı kastın beni? Geç açılıyor. Geç açılıyor. Ne gelecek? Bonnie'nin kostümü. Ya böyle kostümler yoktu ama. Etkinlikte yoktu. Bir şey gelir. Etkinlik kostüm istiyorum. Gelsene artık. Ya çıldıracağım ya. Sapırsel. Gelsene oğlum. Ya neyse. İki tane bunları açsam. Orta açıldı. Sprey geldi. Bu da orta açılıyor. Yine sprey.